Peki şeyi söyler misiniz bize? Mesela günümüzde şu anda en iyi sonuç alınan kireçlenme tedavisini ne yapıyorsunuz?
Şu an işte bu şöyle, kireçlenmeyi 4 evreye ayırıyoruz ya. 1 ve 2. evrede kök hücre, ondan sonra egzozom. Bakın PRP hiç demiyorum. Artık kök hücre varken PRP'yi bırakalım lütfen ya. Bırakalım. Yani kemik iliği veya karın yağı kök hücre. Orada da hangisi daha iyi? Yani bu tartışmalı. Sadece karın yağındakinin kök hücre sayısı fazla fakat iyileştirici faktör sayısı çok az. Ama kemik iliğindekinin iyileştirici faktör sayısı da çok olduğu için karın yağından daha etkin olduğunu düşünüyoruz eklemde. Karın yağı kök hücreyi biraz daha yumuşak doku. Yani bacağa gidiyordur, diyabettir hasta. Yumuşak dokularda karın yağının daha güzel olduğunu biz biliyoruz, öğreniyoruz. Ama kemik iliği eklem için hele bone morfojenik protein denilen bir protein var ki şeyde iyileştirici faktör bu. Eklemler için kemik iliğini harika yapıyor. Onun için de tercihimiz eklem olunca karın yağından kemik iliğine kaydı artık. PRP hiç demiyorum bakın. Gerçekten hiç demiyorum. İmkanı yoktur. Köydedir, başka bir yere gidemiyordur. Oradaki doktor PRP yapacaktır, yaptırsınlar. Ama imkanı olanlar lütfen kemik iliği veya karın yağı yaptırsınlar.
Hı hı.
Evet.
Diz ağrılarınızda birinci ve ikinci evreyi konuştuk.
Aynen.
Asıl ama önemli olan birinci ve ikinci evreyi sen atlatabiliyorsun bir şekilde ama 3 ve 4 galiba en zor.
Tabii. Aynen. Evre 1-2'yi de şöyle aslında atlatamıyor hastalar. Evre 3'e 4'e taşıyorlar.
Şu atlatıyorsun derken hocam aslında evre 1 ve 2'de bunu kale alsak daha çabuk tedavisi var.
Bilinçli, daha kolay. Yani, aynen tabii.
Ama biz ne yapıyoruz? Dayanabilir olduğu için ve yürüyebildiğimiz için çok kale almıyoruz.
Aynen. PRP ile oyalandığı için, hyaluronik asitle oyalandığı için hastalar evre 3'e 4'e hem kendi isteğiyle veya gayretiyle hem de doktorun işi daha ciddiye götürmemesi sebebiyle evre 3'e 4'e geçiyor hastalar. Ben hastaların bazılarına diyorum, evre 3 ile geliyor hasta. Diyorum ki siz 1 yıl sonra, 6 ay sonra, 2 yıl sonra evre 4 olacaksınız. O yüzden önceden tedbir alın, önleminizi alın. Her evre işi daha da zorlaştırıyor. Evre 3-4'te tedavi ne yapıyoruz derseniz, evre 3'te kök hücre. Yine egzozom yapılabiliyorsa lütfen yapılsın. Arkadaşlarımız da yapsınlar. Başka ne yapalım? Evre 3'te hidrojel yapabiliriz. Eğer aralık daha iyi ise matrix jel yapabiliriz. Evre 3'te. Ama evre 4 ise gördük ki yıllar içinde kök hücrenin bir yararı olmuyor.